İnsanoğlu diğer canlılardan farklı yaratılmıştır. Doğduğunda çıplak doğar. O yüzden Allah-u Teala onun nasıl örtünmesi gerektiğini de peygamberler Kur'an kitap aracılığıyla bize bildirmiştir. Her canlı belki elbisesiyle doğuyor ama insanoğlu kundağı konuyor önce, sarılıyor, daha sonra elbise vesaire biçiliyor kendisine. Bugün hamdolsun tabii çeşit çeşit kıyafetler var, örtünme kolaylaştı, kumaşın bulunmadığı, çok kıymetli olduğu dönemler de olmuş insanlık tarihinde. Kur'an-ı Kerim'de özellikle hanımların örtünmesiyle ilgili, çünkü onların ziyneti daha fazla erkeklere göre, hanımların kendilerinin vücutlarını örtmesi, erkeğe de tabii gözlerinizi haramdan sakının diyor Nur suresinde. Yine kadına da gözlerinizi haramdan sakının dedikten sonra şunlar şunlar müstesna, örtünün el yüz görünenler müstesna, kendiliğinden görünen müstesna, vücudunuzu örtün, başörtünüzü de yakalarınızı üzerinize atın diye emir var. İşte bu ayet çerçevesinde ulema, alimler diyorlar ki örtünmenin üç şartı vardır. Üç özelliği vardır örtü olması için. Bir, vücudu örtecek, el yüz müstesna, ayakları da istisna edenler var. Kendiliğinden görünen müstesnayı içerisine dahil ediyorlar. İki, vücut hatlarını belli etmeyecek ve vücudun içerisini gösterecek kadar şeffaf olmayacak. Bu şartlar yerine gelmişse kadın örtünmüş olur. Bir de Ahzab suresinde yine dış elbiselerini dışarı çıkarken üzerine alsınlar diye ayet-i kerimede bir emir var. Bunlardan hareketle vücudu örtmek esastır. Setr-i avret denir buna. Avret yerlerini örtmek, mahrem yerlerini örtmek. Ve Kur'an-ı Kerim'de esas örtünmenin de bunun da ötesinde kalben gözü koruyarak, gönlü koruyarak örtünme, haramlardan kaçınarak örtünmeden bahsediliyor. Orada da takva, takva elbisesi de diğer örtünmeden daha da evladır deniyor. Elbette o örtünmeyi yapacak ama insan yine de gönlüne, gözüne, kalbine sahip olacak, kontrollü bir şekilde kendini kontrol edecek. Bu şekilde örtünme Kur'an-ı Kerim'de vardır, farzdır. Mümin kadınlara emredilmiştir. Allah'ın emriyle ben örtündüm, ben bir Müslümanım, mütedeyyinim diye de örtüsüyle de bir Müslüman kadın kendisinin Müslüman olduğunu ifade edecek tarzda örtünmelidir. Bu bir Allah'ın emridir. Bunu yapanlar Allah'ın örtünme emrini yerine getirmiş olurlar. Yapmayan ise bu açıdan, bu bakımdan eksik olur. Onun da bir an önce bu ayetleri okuyup Müslüman olarak kendini ona göre düzenlemesi gerekir diye düşünüyorum.